Bismillahirrahmanirrahim. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır.
Allah nasip ederse namaz kılacağım, Allah nasip ederse oruç tutacağım. Bu tür düşünceler Caferlik inancında kesinlikle yanlıştır.
Ya Aliyyü, Ya Aliyyü, Ya Ali.
Bu inancın tarihsel boyutuna baktığımız zaman aslında Peygamber Efendimizin hayatta olduğu zamana gitmektedir. Peygamber Efendimiz kendisinden sonra Hazreti İmam Ali'yi tayin etmiştir halifeliğe.
Peygamber bize dedi ki ben size iki emanet bırakıyorum. Biri Kur'an, biri Ehl-i Beyt. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır.
Hazreti Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra bilindiği üzere bir halifelik tartışması ortaya çıktı.
Müslümanlar ikiye ayrıldı. Bir e, halifelik sistemini onaylayan grup, bir de halifelik sistemini onaylamayan grup. Halifelik sistemini onaylamayan gruba Türkçesiyle Aliciler denildi. Arapça kavramıyla Alevi, Ali'nin yolunu giden. Şii ne demektir? Şii kelime anlamı takipçi demektir. Kim neyi takip ediyorsa o onun Şiisidir. Örneğin bir insan deveyi takip ediyorsa sen devenin Şiisisin. O dönemlerde Ali Şiası, Ali Şiası denildi. Yani Ali'nin takipçileri, Ali'nin takipçileri. Kullanım fazlalaşınca Ali kelimesi çıktı. Şii, Şii, Şii kelimesi kaldı.
Müslüman da olabilir veya Hristiyan veya farklı dinlere mensup kişilerin Caferi olabilmesi için üç tane noktayı kabul etmelidir.
Birincisi tevhid ilkesi, La ilahe illallah ilkesi.
Yani Allah'ın varlığı, Allah'ın ispatı hususunda dediğimiz inanç.
İkincisi nübüvvet ilkesidir. Bütün peygamberleri kabul etmek, hepsinin Allah'tan olduğunu.
Üçüncü nokta ise imamet noktasıdır. Peygamber Efendimiz'den hemen sonra on iki imamın on iki tanesinin de imametini kabul etmelidir.
Caferlik budur. Peygamberden sonra insanın seçtiği lideri değil de Allah'ın atadığı lidere inanan kesime Caferlik denilir. Caferlik de mezhep değildir.
Önemli olan Allah'ı bilmek, Peygamber'i bilmek, Kur'an-ı Kerim'i bilmek. Eğer bunları bildinse, yerine getirdinse, Caferi de olsan, Sünni de olsan ne mutlu. Ne mutlu. Şimdi mesela yeryüzündeki İslam alemi Kur'an'a göre hareket ettiklerini söyleyebilir misiniz? Yok değil mi?
Dünyada en yoğun Caferlerin yaşadığı yer İran'dır. Nüfusun yüzde doksanı Caferidir, Şii'dir. Ondan sonra Irak gelir. Azerbaycan'ın da nüfusunun büyük çoğunluğu Şii'dir, Caferidir. Suriye, Lübnan, Pakistan, Hindistan. Türkiye'ye gelirsek Caferlerin iki merkezi vardır. Kars ve Iğdır. Ve buradan yayılmıştır Türkiye'nin çeşitli yerlerine, İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e. beş yüz ile altı yüz bin arası bir Şii nüfus Türkiye'de var. Özellikle İran İslam devriminden sonra Sünni kesim de Caferliği araştırmaya başladı. Kürt olup da Cafer olanlar var. Laz olup da Cafer olanlar var. Çerkez olup da Cafer olanlar var.
Ehli sünnet ile Caferlik arasında birincisi inançsal boyutta farklılıklar vardır. İkincisi ise davranışsal boyutta farklılıklar vardır. Örnek verecek olursak ehli sünnette Allah Tebarek ve Teala'nın ahirette gözle görülebileceğine inanılıyor. Ama Caferlik inancında hiçbir zaman göz ile görülemeyeceğine inanılıyor. Caferlik inancında abdestliyseniz bir namehrem ile el tokuşturduğunuz zaman bu sizin abdestinizi bozmaz. Ama haramdır yine de. Yani bir namehrem bir kadınla el ele tutuşmanız ve yani cinsel temasa geçmeniz haramdır. Emevi İslam dediğimiz Emevi zihniyetini şu an Müslümanlar Hazreti Muhammed'in diniymiş gibi, İslam'ıymış gibi yaşıyorlar. Bu meselelerden bir tanesi de kadın meselesidir. Kadın günümüzde özellikle İslam dünyasında hep bir adım geride. Kadına bakış açısında Caferlik'te böyle bir sınır vardır. Yani bu sınırlar korunmalıdır. Erkekler için de bu sınırlar vardır. Kadın için de bu sınır vardır. Erkek ne yapmalıdır? Namehrem kadına bakmamalıdır. Rahatsız etmemelidir onu. Sözlü tacizde, cinsel tacizde vesaire diğer şekilde onu rahatsız etmemelidir. Bunlar da erkeğin vazifesidir. Bu da erkeğin sınırıdır.
Bunlar toplumların, kültürlerin kendilerinin Çıkarttıkları işlerdir. Biz Hazreti Fatıma'yı on iki imamdan üstün görürüz. Ali mi Hazreti Fatıma mı derseniz biz deriz Hazreti Fatıma. Mezhepler, tarikatlar kadını tanımadılar İslam açısından. Tanımlayamadılar. Kadınların öğrenme haklarını elinden aldılar. Sosyal hayattaki hakları elinden aldı. Bunların İslam'la alakası yoktur.
Caferi inancında kaza ve kader boyutunda da farklılıklar vardır.
Mesela bir adam uçak düşür, yanır. Veya arabada kaza yapıp parça parça, bunun kader olabilir mi? Allah buna razı olabilir mi? Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde var mı ki hayırda şerde Allah'tan?
Şer eğer kötüyü seçmekse Allah kimseyi kötü seçime programlamaz. Ama Yezid'i temize çıkartmak için paralı ulemaya bu görüş uydurtulmuştur.
Her şey kadere tökülende sen kendini temize çekirsen haşa suç Allah'a yüklürsün. Öyle değil mi?
Allah nasip ederse namaz kılacağım, Allah nasip ederse oruç tutacağım. Bu tür düşünceler Caferilik inancında kesinlikle yanlıştır. Bunlar kendi irademdedir.
Cafer içtihatına göre el bağlamak namazı batıl eder. Kimin elini bağlayarlar? Polis kimin elini bağlayır? Suçunun değil mi? Allah bizi hür yaratmayıptı mı? E ben Allah'ın huzuruna niye elimi bağlayacağım kardeşim?
Elimde görmüş olduğunuz Kerbela toprağından yapılmış olan mühürdür. Biz Caferi inancında namazlarımızda e, alnımızı bu şekilde bunun e, üzerine bırakırız.
Resulullah her zaman kumu toplayardı, suyu tökerdi da kum çok sıcak olur ya ve oraya secde yapar. Onun için biz de bu mühür olayını önümüze koyarız ki her zaman alnımız temiz yere secdeye gelsin.
İmam-ı Zaman Ağa'nın gül cemaline salavat.
Hayvan eti hususunda farklılıklarımız vardır. Caferi inancında tavşan etinin yenmesi haramdır kesinlikle. Ve tilki etinin yenmesi haramdır.
Balıka geldiğin zaman balıklar pullu olması lazım. Pulsuz balığı Caferler yemez.
Caferilik inancı mesela karides yemek helaldir, caizdir. Benim kendimde e, şahsen iki defa yedim, çok lezzetli. Bir de eti vardır, yani hiçbir sakınca yoktur. Caferi Müslümanlar rahatlıkla yiyebilir karidesi. Ezanda da farklılıklar var. Göze çarpan en büyük fark üçüncü şehadettir. Yani eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah şehadetlerinden sonra Caferilik inancında üçüncü bir şehadet vardır.
Eşhedü en la aliyyen ve lekullah. Şehadet ediyoruz ki Ali ne Allah'tı ne de kafirdir. Doğrudan doğru Müslümandı ve emir el müminin. O zamandan beri başladı, halen de her yerde devam ediyor.
Reyhanesi, torunu, ümmete atadığı İmam Hazreti Hüseyin'i Yezid tarafından Kerbela'da çok hunharca şehit edilmesidir.
Bir defa Muharrem ayı adı üstü haram aydı. Muharrem ayında savaş yasaktı. Ama Yezid bunu dinlemedi. Hazreti Hüseyin'in üstüne dava açtı, savaş açtı. Aynı gün yetmiş iki şehit olmuştu, yetmiş iki kişi. Üç gün bütün cenazeler Kerbela'da elli elli beş derece sıcağın altında kumun üstünde kaldı. Bunu herkes bilir. İslam alemi bütün bunu bilir. Ama ne var ki Muharrem ayında yası Caferiler tutmuştur.
Biz de Hazreti Hüseyin'in bize öğrettiği felsefe üzerinden hareket ediyoruz. Diyoruz ki Kerbela'da din kurtarıldı. Bu kalabalığı, bu ihtişamlılığı yaratmak zorundayız ki insanlar baksın ne oluyor desin. Bir sorgulasınlar.
Muharrem'in üzerinde durmamızın sebebi de Hazreti İmam Hüseyin'in orada göstermiş olduğu tavır, davranış bizleri canlandırdı. İslam'ı canlandırdı. Çünkü zalimin karşısında, zulmün karşısında bir duruş sergiledi Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselam.
Hazreti Hüseyin'in bir cümlesi var. Diyor ey kılınçlar, eğer peygamberin getireceği din ayakta kalacaksa doğurayın beni.